Selamlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Twitch'te canlı yayındayız. Yeni çıkan bir oyun The Last Campfire adı altında yeni bir oyuna başlıyoruz. Şu an herkes hi YouTube, my YouTube diyor. SAMA diyor. Onların da selamı var. Bakalım oyun nasıl, bu oyun hep beraber göreceğiz. İlk defa yeni çıkmış bu oyunda. Öğreneceğiz, hep beraber öğreneceğiz. Yeni oyun diyoruz. Ben de ilk kez oynuyorum. Normal mod diyoruz. Başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada selam diyenler vardı, yeni gelenler. Hepsi hoş geldi. TV şu an YouTube'da canlı yayındayız. Haydi. Böyle bir oyun acı. Şu kamerayı ben sağa alayım lan. Şöyle alayım. Ha. Tüyler tiken tiken lan. Ne oluyor şimdi? Ares yavaş öküz. Bu benim bak. Bu mu benim lan yoksa? Hangisi benim? Eyvallah Şadicim, hoş geldin. Hangisi benim lan? Arkadaki benim galiba. Oyunun müziğini çok beğendim lan. Oyunun müziğini çok beğendim. Bunlar Viking mi lan? Borazan çalıyor. Sor tabii ki Şadicim. Kuş da geldi. The Forest'a benziyor evet. Bu niye kırmızı? Aa atladı. Atlamadı, vazgeçti. Kaldım. Hey, yolunu kaybetti. Beniciğim hoş geldin. Hacı.
Ne bileyim şimdi hadi bunu sonra konuşalım. Şu an YouTube'a video çekiyoruz kardeşim, o konuya girmeyelim. Onu mu yorumlayacağım şimdi ben? YouTube'dayız lan. Bağırıyor mu? Pis rolcü. Matrax'e pis rolcüsü. Çok mu bağırıyor oyun? Video YouTube atıyoruz. Ne oldu oğlum bu oyuna?
There is a place
Işığı sönmeye başlayan.
as their light begins to fade.
Türkçe lan, Türkçe oyun, Türkçe. Bırakmadım pazar bugün. Bu ben miyim?
Ember ran, because standing still made them feel helpless. The wall glistened. There was a symbol on the floor.
Yerde bir sembol var. Ateş sembolü acı. Burada biri yatıyor.
Ember felt so afraid and alone that it was a relief to find someone to talk to. Ember froze, almost too frightened to look when they noticed a small satchel.
Ölü. Bilmiyorum ki neyiz. Biz de ben de anlamadım. Çok güzel müzikleri. Oyunu çok güzel yapmışlar lan başını.
The satchel felt heavy. Ember looked inside.
Hikaye gibi. Çantanın içine baktı diyor. Bakalım.
The statue shone brightly in the light.
Buraya ne yapacağız ki acaba?
There was a symbol on the floor.
Ateş sembolü var acı. Burada ateş var.
Ember noticed something wrong.
Burada su var, su. Aa, dönmüyor öyle. He.
There was a round space where something used to fit. To Ember's delight, the golden statue slid perfectly into place.
Kapıyı açtık. Çok güzel oyun lan.
Ember left, feeling sorry for the stranger now alone in the dark.
Oyun şimdi başlıyor. Oyun şimdi başlıyor. Evet. <laughs>
The stairway opened into a dark forest. Ember could feel fear taking over.
Yolculuk başlıyor. Kuş da var burada.
He had washed up alone, somewhere very unfamiliar. Ember felt like they were being watched.
İzleniyormuş gibi hissediyor. Sol mu düz mü lan?
The path was blocked.
Evet ya. Çok iç açıcı oyun.
As Ember approached, the flames seemed to call out.
En yukarı çıkacağız. Yol gösteren ışık.
With a feeling like falling, the forest had slipped away. Ember felt lost in darkness and ruin.
Bunu aldım, buraya koydum. Burada bir şey var.
Yo geçmiyor buraya. Kitap aç diyor. Bak beynim yandı. Şu an beynim yandı benim. Zıplama tuşu da yok. Hacı şu boşluğa atlasam ne olur? Ölür müyüm? He, buradan gideceğim lan.
The caged flame stoked new hope in Ember.
Sağa geçti. İp buldum. Tamam. Bak şimdi bak bak mantığa bak mantığa. Eyvallah Femdukçum. Şimdi bunu alacağız. Evet. Evet. Çektik bunu.
Hope was almost within reach.
Tamam. Güzel oldu.
The flame spoke and Ember listened.
Adamın adı Kor. Kor Kor. Kor kapıyı açtı.
The flame lingered ahead. Was it trying to escape
Buradan yukarı. Bana yol gösteriyor ateş.
or leading the way?
Elf diyarı gibi. Harita elf diyarı gibi.
The campfire flickered into life.
Ertuğrul hareket ol. Arif yapma abicim.
The ghost spoke. Hope has returned to a forlorn.
Hayret geldi lan.
I will warm them, but will they choose?
Onu ısıtacağım.
Ember looked to the ghost for answers.
Neredeyim?
This is a place between places.
Mekanların arasında mekan. Eyvallah Hulusi'm, hoş geldin kardeşim.
You travel through as your light fades, but none have passed on in a long time.
Şöhret yolculuğu ettiğin. Yalıyor kendini.
The Forest King now holds us here, and those who linger will turn forlorn.
Kim? Bizi burada tutuyor. Vay be.
Again that word, forlorn.
Siz kimsiniz?
I am just a guide along the way to So many lost embers have I seen, more than I could help.
Umutsuz.
The forlorn are those who lost their way. If you find them, send them to me, and Ember thought of those they loved, those they'd left behind.
İlerlemek istiyorum.
The Forest King watches the doors. The campfire will light the... Find those who are lost.
Kaybolanları bul, korları ateşe getir.
Bring embers to the fire.
Kaybolan herkesi bulmaya çalışır hacı. Ne demek istiyorum?
There are others lost along their journey. Find them and I will guide them.
Çok kaybolan kişi var.
Travel wisely. Return if you have lost your way.
Akıllıca seyahat et. Yardım istersen geri dön dedi. Orman.
The door was sealed shut.
Geri çek. Gidiyor hacı. Zaten iyileşti oğlum. Gölet. Ya bu oyun beyin istiyor ya. Bu oyun şu an beyin istiyor. Bildiğin beyin istiyor. Ben suyu atlayamayacağım herhalde. Suya atlanmıyor. Yukarıda çıkmıyor. Buradan nasıl gideceğiz?
Buradan karşıya gitmenin imkanı yok. Çektik mi ne oluyor? Aşağı iniyor. Dışarı çıkacağım tekrar. Tekrar dışarı çıkacağım. Öyle yapacağız, öyle yapacağız. Bunu çekeceğiz, dışarı çıkacağız hacı. Sonra dışarıdan yukarıdan geleceğim ben. Diye düşünüyorum. Bak yukarıda biri var. Burada okçu var. Oğlum öte çıkmıyor ki. Yetişmiyor boyu. Allah Allah. Birader oyunun daha başında sıçtık. Bu oyunu zor yapmışlar sanki bir pıt ya. Bir pıt sanki zor oyun ya. Burada bir şey yok. Acaba en başa mı döneceğiz? Soldan mı gideceğiz birader? Ha. Oğlum harita büyük lan. Birader harita büyük. Harita bayağı büyük. Ana. Oyun çok güzel. Daha buradan devam mı ediyor? Daha bak. Anam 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 anam. Buraya atlayabiliyor musun? Atlayamıyorsun. Kaplumbağa. Aa! Dur lan dur dur. Bırak onu bırak. Dur lan dur dur dur. Adam buldum.
The Ember was curious. Where did you wake up? I'm headed for the crossroads. I've heard there's a nest there, a safe place.
Dur şimdi. O kaplumbağayı alacağım ben. Bunu aldım gidiyorum.
Bunu aldık birader. Burada okçu var. Bırak lan.
The fisherman murmured quietly between sorrowful breaths.
O balıkçı başına okçu demiş. Ne yapıyor şimdi bu dayı ya? Allah Allah.
The fisherman murmured quietly between sorrowful breaths.
Ben dayının içine gireceğim. Anlamadım ne yaptı. Öptü galiba. He, farklı bir yere geldim ben şu an.
The fisherman felt so useless. His former joys were hollow.
Bu nereye üflesin?
Sitting out there every day by the pond. Only the dark water to hear him talk. In that darkness a glimmer flickered.
He, ateş.
A thought beating like a drum.
Ateş aldım.
A thought that went round and round. It all started with a frog.
Her şey kurbağayla başladı diyor. Ne alaka?
Every day by the pond, a constant reminder.
Geçemiyorum lan.
Ember couldn't hold on.
Lan. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Olur böyle şeyler. Çok da şey etmemek lazım. Olur böyle şeyler. Devam ki. Ben şimdi bunu balıkçıya vereceğim. Balıkçıyı candıracağım mı?
For a brief moment, the fisherman struggled to speak.
Etmedim lan küfür. Balıkçıyı iyileştirdik hacı.
He looked at Ember, hopeful. The fisherman spoke softly.
Bu balıkçının
Saw him grow from a tadpole. We were friends, spent every day side by side.
büyük kurbağa arkadaşımış.
So much better at fishing than me.
Kurbağa balık tutmak konusunda ben çok daha iyi.
Catches them before I can bait them.
Balıkları hemen yakalar.
Oh, it makes me feel useless some days. The fisherman sighed. I've wasted so much time.
Ziyan ettim.
The old man looked carefully at the pond, at their rod, at Ember. Well, listen to me here.
Boş boş konuşuyorum diyor.
It helps, though, telling someone. Thank you, Ember. If you need help catching anything, you just ask.
Güzel. Şimdi dayı al kurbağa dayı. Bunu da ittim. Ne yapacağım ben bu kurbağayı? Götüme mi sokacağım? Ben bu kurbağayı ne yapacağım birader ya? Aşağı da inmiyor buradan. Buradan biz aşağı inmiyor normalde. İnmiyor aşağıya. Bırakınca iniyor mu? İniyor. Kurbağa buraya değil. Suya atılıyor mu bu suya? Atılmıyor suya. Yok hayır. Dur bakayım. Bu kurbağanın yeri burası değil. Ben balıkçıyı iyileştirdim. Kurbağayı aldım. Kurbağayla aşağı indim. Bu şansın oldu biraz ama. Biraz çok şansın oldu ama olsundu. Bir pıt şansına. Aa, bir tane daha adam kurtaracağım. Bakalım.
The stranger was trapped, caught in a maze.
Aleykümselam Emre'cim. Dur bir dakika, mantıklı bir şey söylediniz bu arada. Söylediğiniz mantıklıydı. Ağzına sıçayım.
It was hard to make sense of this place.
Tamam da ben bunu oraya alamıyorum ki. Hacı. Ben bunu oraya alabiliyor muyum? Alabiliyor mu lan? Alabiliyorum galiba. Ha. Tamam.
Tamam bir şey söyleyeceğim de. Üstüne atınca ben onları buraya nasıl iteceğim?
The trail just kept on closing.
Ares! Kolaymış ağzına sıçayım. Kolaymış ağzına sıçayım. Arkadaşlar şimdi kısa bir ara vereceğim. Çarkları çekelim bekleyenlerin. Arkadaşlar boşuna beklemesin. Keseceğim ben bunu, keseceğim ya. Çok bekledik orada.
The stranger's voice was hoarse.
Boktu.
I just need some time, I think, to see things clearly.
Oğlum bu oyun bu kadar ilk bölüm zorsa biz sıçtık birader ya.
The stranger's voice was hoarse.
Biz sıçtık ağzına sıçayım.
I just need some time, I think, to see.